Ölen kişiler oluyor. Ölüm haktır ya, mutlaka ben de dahil olmak üzere buradaki herkes bir gün ölecek. Aranızda hiç kimse ayağa kalkıp da hocam ben ölmeyeceğim diyemez. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Ey Muhammed, biz senden önceki hiçbir beşere, yani hiçbir insana ölümsüzlük vermedik. Efe immitte, şimdi sen dahi vefat edeceğin sırada fehumul halidun, onlar ebedi yaşayacağını mı zannediyor diyor Allah Subhanahu ve Teala. Yani bir gün hepimiz öleceğiz. Ölen kişi eğer namazını kılan bir kişi ise sakın üzülmeyin arkasından. Bak sakın bunu yapmayın. Çünkü o çok güzel bir yere girdi. E hocam çukura girdi işte. Ya sen çukur olarak görüyorsun. Peygamber Efendimiz cennetten bir bahçedir diyor orası. Biz göremiyoruz ama. Ama eğer namaz kılmayan birisi ise o zaman üzülün işte. Çünkü onun için ise Peygamber Efendimiz diyor ki cehennem çukurundan bir çukur olur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimiz Tebareke ve Teala bize ve bizim zürriyetimizi namazdan, zekattan ayırmasın inşallah.